Sevincimin göğe uzandığı güz gecelerinde beni yıldızlar alıyor yanına. Seni gülümsüyorum yıldızlara. Gök tüm ihtişamıyla ruhuma iniyor. Ben evimi buluyorum ela gözlerinde. Göğün seni kıskanırken titrediği namahrem gecelerde kirpiklerine masallar bırakıyor, gözlerinde mehtabı süslüyorum. Zaman ve güneş yeniden buluyor kendini. Duyguların seni tanıdığı, çiçeklerin kendini yeniden tanımladığı güz ayazında. Hazan yadırgıyor yerimi. Yıllar yılı hüzün kokan mevsim artık sen kokuyor. İçime çekiyorum seni, sevincim katlanıyor. Yeşilin ve mavinin ışığında görkemli bir kent kuruyorum endamında. Bahar cümbüşü çiçeklerle istikbali dahi saklayan bir kent. İçimde bir çocuk koşuyor sokaklarında. Umudun hür nidaları arasında seni buluyor, seni gülüyor, seni düşlüyor. Hadi sarıl bana, dudaklarınla sarıl. Gülüşünün rengiyle kıyam edelim ve yürüyelim. Gökkuşağı imrensin, gün değsin tenimize. Yürüyelim kitapların, inançların gölgesinde. Sen, zerafeti gülüşüyle süsleyen kadın, en sessiz haliyle sabahların adını koyalım. Kuşların, buğulanmış pencerelerin, bir dokunuşla süzülen tüllerin, açılan perdelerin adını koyalım. Uçurumları var aşkın, bin tehlikenin kıyısında. Derin kuyuların sıcak mahzenleri, tomurcuk veren, verdikçe uyutmayan yumuşak meyveleri, bin arzuyla fışkıran hevesleri. Hadi hiç durmasın, bana beni anlatsın gözlerin, her zerresi aşk kokan bedenin, anlatsın ıtır kokan ellerin, ışık saçan gözlerin, gülüşünü, gülüşüne anlatsın.